Muhammed Ayber. yüz on kilo çıkıyor. Muhammed Ayber.
Haydi sen de oğlum. Bas! Bas! Haydi oğlum sen de. Sakin. Rahat, sakin ol. Sakin. Sakin ol sen de. Bas! Güzel. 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 Haydi oğlum. Haydi sen de. Bas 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 bas. Rahat. Haydi rahat, sakin. Bas, bas. Bas. Güzel. Güzel. Haydi sakin ol. Haydi. Bas. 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 Güzel. Haydi oğlum. Haydi. Bas. Bas. Güzel.
Bırakma, sık kendine. Gevşetme kendini. Bas! Bas lan! Helal. Bravo.
Bugün pazar günü, babamın yarışacağı gün ve bugün seksen üç kilolarda yarışıyor. Şu gördüğünüz şey ısınma sırası. Yani ısınmak için sıra bekliyorlar. Nasıl bir şey olacak bilmiyoruz artık. Herhalde on iki gibi bitecek büyük ihtimal.
Geceyi bulacak mı?
Bayağı bir sıra var. Şöyle göstereyim.
Bunların içinde daha yüz sikletleri yok. yüz beş. Bizim gruplar yok daha. yüz beş sikletleri, yüz beş yüz yirmi sikletleri üstü. Daha onlar ısınmada yok piyasada.
Daha onlar ısınmada daha yok. Yani <laughs> olmaz zaten, bayağı bir yoğun burası. Bas! Güzel. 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 Bas! Bas! Çok rahat. Bas! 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 O sehpa değil, şu sehpayı al. Ha, o sehpa, o, o. Bas! Bas! Hadi sakin. Bas! Bas!
Çek! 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 Çek hadi çek! Çek. Merhaba arkadaşlar. Bir yarışmamızı daha bitirdik ve şu görmüş olduğunuz madalyayı aldım sonunda. Bu geçen seneki hayalim de aslında, çünkü geçen seneki videomuzu izlemişseniz, eğer, eğer izlemediyseniz yukarıdaki yerden bulabilirsiniz. İyi hazırlanamamıştım yarışmaya ve hani iyi bir derece alamamıştım. Liflerim çok iyi değildi. Şöyle söyleyeyim, geçen sene eksi yetmiş dörtte yarıştım. Bu sene de yine aynı siklette yarıştım. Bir kıyaslama yapacak olursak, geçen sene bench press'te doksan beş verdim. Bu sene yüz beş. Bench press'imi çok fazla arttıramadım. Squat'ta yüz elli vermiştim. Bu sene yüz seksen iki buçuk yaptım. Ki bence aynı siklette kalmama rağmen bayağı iyi bir şey. Ve en iyi patlayan şey de deadlift'teydi. Deadlift'te geçen sene yüz altmış kilogram vermiştim. Bu sene iki yüz on kilogramı verdim. Bu inanılmaz bir artış benim için. Yani toplamda totalde yaklaşık bir yüz kilogram kadar bir fazla ekledim. Aynı siklette kaldım, kalmama rağmen. Ve yarışma hakkında şöyle birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ee, yarışmadan önce on gün önce ben seksen kiloydum arkadaşlar. Şöyle diyeyim, hani ben hayvan gibi yiyordum. Cidden hiç yani söyleyeceğim bunu, hayvan gibi yiyordum arkadaşlar. Yani günde altı bin kaloriye çıktığım zamanlar bile oluyordu. Hatta çoğu zaman dört binin beş binin üstünde bir kalori alıyordum. Çünkü idmanları bayağı sıklaştırmıştım ve habire yemek yiyordum. Ee, hatta bursumun tamamı yemeğe gidiyordu, öyle söyleyebilirim. Ve hani seksen kilo olmuşum. Bir çıktım tartıya seksen nokta dört falandı. Hani bunu vermem lazım. on gün kalmış yarışmaya. Bir anda kalori kestim tak diye, suyu da kestim. Ee, günde beş yüz ile bin arası kalori alıyordum arkadaşlar. Günde bir öğün, öğlen, o da iki tabak yemek böyle ufacık ufacık. Bayağı bir zorladı böyle, artık yürüyemez oldum. Hiçbir şey yapamıyordum, hareket bile edemiyordum. Ve bu şekilde bir kilo verdim ki buna rağmen yine de idmanlara devam ediyordum. Bench press üstünde özellikle. Yani her gün bench press yapıyordum. Max atıyordum ki biraz daha arttırabileyim diye. Hedefim yüz ondu ama yüz beşte kaldım.
Olsun, yine iyi geçti yarışmam. Çünkü yarışmaya gittiğimde inanılmaz kötü hissediyordum. Çok kötü hissediyorum yani. Hiç enerjim kalmamıştı. Ve hani kahve şat falan bir şekilde bir enerji topladım ve yine de iyi lifler yaptığımı düşünüyorum. Total beş yüz düşünüyordum. dört yüz doksan yedi buçuk yaptım. Gayet benim için yeterli oldu. Ee, ikinci oldum. Burada hayatımda aldım ikinci madalya. Birincisi de burada. Bu da V R P Asya Şampiyonası'nda aldım. Üçüncülük. Bu da ikincilik arkadaşlar. Yani bu madalyanın benim için değeri çok büyük. Hayatımdaki ikinci madalya. Yani niyeyse bilmiyorum, hiç madalyam olmadı. Ama şu an var. Ee, biraz da babamdan bahsetmek istiyorum. Şu an biliyorsunuz ben üniversitede okuyorum. Bu da zaten yurt odası gördüğünüz gibi. Ve şu an babam evde Osmaniye'de, ben İstanbul'dayım. Beraber bitiriş videosunu çekemeyeceğiz. Yani şu anki yaptığım videoyu. Babam şampiyon oldu kendi sikletinde. Ee, videoda seremoni tek başına çıktığına bakmayın. Aslında birkaç kişiyle yarıştı ama onlara madalya vermeyi unutmuşlar. Hatta birisi sanırım İran göçmeni mi neydi, hani çok fazla Türkçe de bilmiyor. Hani bir türlü anlaşamadılar şeyle. Oradaki kişilerle hani. Sonra bir söyledik dedik bunlar da bizle yarıştı vesaire vesaire. Onlara da madalya verdiler. Unutmuşlar vermeyi. E, olabilir. Çok yoğun bir gündü. Biraz çok yoğundu hatta. Hani seksen üç sikleti falan vardı. Bayağı bir yoğun bir gündü. Olsun, babam da şampiyon oldu sonunda yani. En sonunda oldu. Adamın Türkiye ikinciliği var. Sonra <laughs> Avrupa ikinciliği, Avrasya ikinciliği, sonunda Türkiye birinciliğini aldı. Yani bir yılda Taş Devri Spor Salonu'na toplam altı madalya arkadaşlar. altı madalya aldık ki bu bizim için büyük bir başarı diyebilirim. O Taş Devri Spor Salonu'ndan hiçbir bok olmaz diyen insanlara sesleniyorum. Oluyor arkadaşlar. Bizi destekleyenlere de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız yani beni destekleyen. Yarışmada yanıma gelip o abi senle mi yarışacağız, senle mi bizi destekleyeceksin ve tarzı insanlar vardı böyle. Çok mutlu etti yani. Sonunda böyle tanınmaya başlamışız diyeyim. Bu beni gayet mutlu etti, sevindirdi. Yarışma deneyimi iyi oldu. Şimdi seneye için birkaç planım var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Seneye inşallah bir altı yüze yakın bir total yapmayı düşünüyorum. Hedefim Türkiye rekorları üstüne. Tabii ne kadar yaklaşırım bilmiyorum ama kafama koydum bir kere hedefi. iki yüz altmışa kadar bir deadlift düşünüyorum. yüz kırk gibi bir bench ve iki yüz on gibi bir deadlift düşünüyorum. Şey squat düşünüyorum pardon. Zaten squat'ım yüz doksan üç yapmıştım en sonda. Yani üstüne gene ekleyeceğim ki bir yıl bir sürem var zaten. Bench press'e biraz daha çalışmam lazım. Haftada bir yapıyordum. Onu arttırmam lazım. Bench press haftada bir yaparak gelişmiyor arkadaşlar. Bunu eğer siz de power yapıyorsanız bunu aklınıza bir yere yazın. Haftanın dört günü falan bench press yapmayı düşünüyorum. İşte kimi idman R P altı, kimisi R P sekiz, bazen R P onlar olacak işte. Yoğun bir idman dönemi beni bekliyor.
Bakalım inşallah seneye iyi şeyler olacak. İyi şeyler başaracağız diye umuyorum arkadaşlar. Ve videomuzu kapatalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Madalya aldığımız güzel bir video izlediniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol sporlu günler.